Ö, Ö. Online İlkokul'a hoş geldiniz. Online İlkokul'da bir önceki videomuzda Ö sesi ile cümleler okuduk. Bu dersimizde ise Ö sesi ile metinler okuyacağız. Hemen başlayalım. Köylü öykü. Öykü kötü mü, köylü mü? Öykü köylü. Öykü köye in. 50 tane ak koyun al. Annen ile koyunu iyi otlat. Koyunu yönet. Anneni mutlu et. Şimdi de öykü metnini sesli okuyalım. Oku Önal oku. Önal öykü oku. Öyküyü iyi oku. Öyküyü iyi oku, anla. Öyküyü iyi anlamak önemli. Öykü kelimesi bu metinde hikaye anlamında kullanılmıştır. Az önce okuduğumuz köylü öykü metnindeki öykü kelimesi bir kişi ismi olarak kullanılmıştır. Online İlkokul'da bu dersimizde Ö sesi ile metinler okuduk. Ö sesi ile metinler okumanı güçlendirmek istiyorsan videoyu tekrar tekrar izle, sesli sesli tekrar et. Okuduğumuz metinleri defterine yazmayı ihmal etme. Ö sesi ile başka metinler dinlemek istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Kendine iyi bak, hoşça kal.